Oğuz Kağan Destanı'na şöyle bir hızlıca bakalım. Biliyorsunuz bu destan Türklerin o efsanevi atası var ya Oğuz Kağan, onun maceralarını anlatıyor. Yani kökenlerimizi, birliğimizi, hayata nasıl baktığımızı anlamak için bayağı kilit bir hikaye aslında. Peki ne kalmalı aklımızda bu destandan? Şimdi ilk olarak Oğuz Kağan'ın doğumu ve gençliği. Hani pek bildiğimiz gibi değil. Düşünün, daha bebekken konuşuyor, acayip hızlı büyüyor, hemen müthiş bir avcı, bir savaşçı olup çıkıyor. Yani resmen ben özel bir lider olacağım diyor baştan, kaderinin işaretlerini veriyor gibi. İkincisi, o zamanlar dağınık olan Türk boylarını bir araya getiriyor, hepsini topluyor ve bakın diyor, birlikte güçlüyüz. Sonra da Kağan seçiliyor zaten. İşte bu destanın ana mesajlarından biri birlik olmak. Liderlik ve ortak gücün önemini vurguluyor yani. Son olarak da hani o meşhur rüyasında gördüğü bozkurt var ya, işte onun rehberliğinde dünyayı fethediyor, gittiği her yere adalet götürmeye çalışıyor. Yaşlanınca da mirasını yani topraklarını oğulları arasında paylaştırıyor. Hani bozoklar ve üçoklar diye duymuşsunuzdur belki. Bu da ne demek? Geleceğe bir düzen bırakmak, bir iz bırakmak demek. Kısacası Oğuz Kağan Destanı, Türk kimliğinin köklerine inen, birlik, güç ve adalet ideallerini anlatan çok temel bir anlatı.